Selam arkadaşlar, ben Khser. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda versiyon 2.1.0'da Diablo 3 Reaper of Souls oyununa eklenen yeni sezonlara, değiştirilmiş talentlara, Greater Rift, yeni Unique Legendary gemlere ve bazı taktiklere bakacağız. Öncelikle şöyle oyuna girelim. Öncelikle nedir bu sezon? Sezon dediğimiz şey bir nevi Diablo 2'de de olan ladder, yani sıralama. Sezonlar oluşturuluyor. World of Warcraft Arena'da olduğu gibi sezonlar oluşturuluyor. Bu sezonlarda siz yaptığınız her şeyle bu sezonda yer alıyorsunuz. Bu sezona katılıyorsunuz. Bu sıralamaya katılıyorsunuz. Toplam 4 farklı çeşit grup var. Bir kişi olarak, 2 kişi, 3 kişi ve 4 kişi olarak farklı gruplar var. Katılmak için ayrıca ekstra herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Ya da herhangi bir yere başvurmanız gerekmiyor. Sadece yeni bir karakter açmanız gerekiyor. Onu da şöyle gösterelim. Yeni karaktere bastık. Dikkat ettiğiniz gibi klaslarımız aynı. Şurada sezonu seçmeniz gerekiyor. Yapacağınız tek şey bu. İsterseniz hardcore'da açabilirsiniz, softcore'da açabilirsiniz, sezonda açabilirsiniz. Yalnız bu sezonun farkı ne? Sezon deyince ne oluyor? Öncelikle sezonda gelen yeni bir sürü eşya var. Bu eşyalar çoğu Legendary olmak üzere asla ve asla oyunda zaten var olan Legendary'lerden daha iyi diye bir şey yok. Böyle bir şey kesinlikle yok. Daha iyi olabilir, daha kötü olabilir, çöp olabilir, hiçbir işinize yaramıyor olabilir. Ya da bazı yeni gemler gibi inanılmaz işinize yarıyor olabilir. Bunlara geleceğiz sırasıyla. Zaten bende hani çok olmasa da 3-5 bir şeyler var. Burada gördüğünüz gibi. Bunların farkı ne? Onlara bir bakalım. Şurayı şöyle bir halledeyim. Onlara bir bakacağız. Şimdi öncelikle sezonun şöyle bir farkı var. Sezon dediğimiz şey tamamıyla farklı bir tırnak içinde server diyeyim. Hani server değil de öyle anlatayım ben size. Sezondaki tüm karakterler sizin orijinal karakterlerinizden ayrı. Ve sezondaki hiçbir karakter sizin orijinal paranıza, mesleklerinize, kasanıza, hiçbir şeyinize erişemiyor. Yani tamamıyla oyunu hayatında ilk defa almış bir insan gibi başlıyorsunuz her sezona.
Bu sezon içerisinde tabii yine hardcore ve softcore'lar birbirlerinden ayrılıyor. Yani sezon içerisinde hardcore olan bir karakter sezon içerisinde softcore olan bir karakterin kasasına erişemiyor. Aynı şekilde normal oyunda olduğu gibi erişemiyor. Sonra bu sezon bitince ne oluyor? Ya da hani ben niye durup dururken sezon oynayayım ki o zaman? Hani madem hiçbir şeyime erişmiyor. Şöyle bir şey var. Sezonda yaptığınız her şey kasanız dahil olmak üzere açıklanana göre sezon bitiminde sizin normal karakterlerinize, normal ilerleyişinize ekleniyor. Yani diyelim ki ben hani örneğin şu an 50 tane Paragon level'e atlamışım. Şimdi ama normalde zaten ben 100 küsür bir şeydim. Ya da 70 küsür bir şeydim. Hatırlamıyorum. Çok yüksek bir şey değilim. Şimdi onu ilerletmek dururken niye sezonu ilerleteyim? Sezonu ilerlettiğiniz zaman bu Paragon level'larınızın tamamı experience olarak, level sayısı olarak değil. Yani şöyle saçma bir şey yok. Diyelim ki 120 level'dınız orijinalde. Tuttuğunuz sezonda 10 level atladınız. Sezon bitiminde 130 level olmuyorsunuz. Öyle saçma bir şey yok. Ama o 10 level'ın experience'ı neyse sizin o 120 paragonunuzun üzerine ekleniyor. Aynı şekilde yaklaşık olarak da yanlış okumadıysam 30 gün kadar da bir süre veriliyor. Bu kasanızdan istediğiniz eşyaları alıp normal karakterlerinize geçirebiliyorsunuz. Ayrıca yine dediğim gibi bu karakterleriniz de normal sezonsuz, sezon dışı karakterlerinize ekleniyor. Sezonların karakterleri ayrı, yalnız limiti ayrı değil. Yanlış bilmiyorsam Diablo 3'te 10 tane karakter açma limitiniz var. Emin değilim. Hatırlamıyorum. 10 tane diyelim, farazi konuşalım. 10 tane diyelim. Eğer siz bunun normalde 10'unu da tamamladıysanız yeni bir karakter açamayacağınız için sezona katılamıyorsunuz. Dolayısıyla en azından bir tane karakter slotunuz olması lazım. Bir tane de o kadar. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Karakter slotunuza ihtiyacınız var, o kadar. Evet. Şimdi onu anlattık. Gelelim sezonlardaki bazı değişikliklere. Öncelikle sezondaki en büyük değişiklik bazı özel gemler. Gem dediğimiz ne? Normalde oyunda bildiğiniz gibi şunlar var. Hani bunlar standart gemlerimiz. Bunları alıp birleştiriyorsunuz, büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz, bir şeyler oluyor falan filan. Yalnız oyunda yeni eklenen, yanlış bilmiyorsam yine 8 tane olması gerek. Tam sayıyı şu an görmüyorum. 8 tane mi ne farklı gem var. Bunların hepsi legendary. Şurada gördüğünüz üzere. Şu var. Şu var. Bir de şunun içinde bir tane var. Hani bunu da yanına koyayım. Böyle göstereyim. Ya da hatta ne gerek var. Paramız bol nasıl olsa.
Bazı gemler var. Bu gemler hani tek tek bende olanların üzerinde konuşmak istiyorum. O yüzden hani biraz böyle şey yapıyorum. Zaman kaybettiriyormuşum gibi geliyor ama aslında öyle değil. Bu gemler Greater Rift dediğimiz yerden düşüyor. O bu yerin bosslarından düşüyor. Şimdi oyunda hatırlarsınız. Normalde burada Orek, bu değil. Orek'in buradan Nephalem'den, Nephalem Obelisk'ten eskiden şunları koyarak bunların 5 tanesini vererek bir tane Nephalem Rift açıyorduk. Dikkat ettiğiniz üzere aha yazıyor. Nephalem Rift diyor. Kabul ediyorsunuz. Hemen burada portu açıyordu. Eskiden böyleydi. Ya da direkt kapıyı tıklıyordunuz, açıyordu. Artık bu arayüz geldi.
Hello there.
Şimdi öncelikle şunu yaptılar. Çok büyük bir değişiklik bana göre. Öncelikle artık Nephalem Rift'lere 5 tane fragment mıydı bunun adı? Evet, 5 tane fragmentla değil, bir tane fragmentla girebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu kullanırsam bu 67 olacak yani. Bu kadar düşecek. Önceden 5 tane istiyordu. Şu an artık daha fazla girebiliyorsunuz dolayısıyla. O yüzden öyle bir artısı var. İkinci farkı ise şu gördüğünüz aletler. Dikkat ettiyseniz Greater Rift Keystone Rank 5 demiş. Buna 15 demiş. Bunlar şöyle. Şu anda bilmiyorum videosunu ekledim mi ama onun da videosu var. Seslendirme olmadığı için ben onun üzerine konuşacağım. Torment ve üzeri herhangi bir zorluk seviyesinde Torment 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaça kadar gidiyorsanız zaten 6 maksimum. Bunlarda herhangi bir rift'e girdiğiniz zaman, normal şununla rift'e girdiğiniz zaman, Rift Guardian dediğimiz en sonki boss'u kestiğiniz zaman onlardan özel bir eşya düşüyor. O özel eşyayı alıyorsunuz, buraya geliyorsunuz ve yeni bir port açıyorsunuz. Bunun adı Keystone of Trials adında bir gem düşüyor ve bu gemle yine Nephalem Rift'lerde Keystone of Trials, Realm of Trials'a geçiş yapıyorsunuz. Buranın özelliği ne? Realm of Trial'a giriyorsunuz. Bu girdiğiniz yerde size dalgalar halinde bazı yaratıklar yollanıyor. Bu yaratıkları öldürme hızınıza göre size burası bittiği zaman bir ödül veriliyor. Bu ödül ise Greater Rift Keystone. Bu key'leri kullanarak kendinize Greater Rift adı altında bir yer açıyorsunuz. Bu Greater Rift'in özelliği ne? Öncelikle Greater Rift'lerin normal Rift'ten farkları şunlar. Hiçbir şekilde öldürdüğünüz hiçbir yaratıktan hiçbir item, para, hiçbir şey düşmüyor. Bu birinci özellik. İkinci özellik. Burası birazcık daha zor. Gerçi bunu girdiğiniz zaman fark ediyorsunuz hemen. Bu çok da önemli bir özellik değil. Üçüncüsü ise şöyle bir bonusu var. Bu bölgeyi eğer sağ tarafta çıkan timer'dan önce bitirirseniz, yani o timer sona ermeden önce siz bitirirseniz, bitirdiğiniz zaman çıkan bir NPC aracılığıyla bir daha iyi bir Greater Rift'e giriş için key isteyebiliyorsunuz. 2. Elinizde var olan bir Legendary Gem'i bir üst seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Şimdi tabi bundan bahsetmedik. Bir üst seviye nasıldır, nasıl değildir, gemler nasıl oluyor, onlardan daha bahsetmedik. Birazdan bahsedeceğiz onlardan. Şimdi gördüğünüz üzere burada bende bir tane Greater Rift Keystone 5. Seviye, bir tane 15. seviye var. 15. seviye beni şu karakterimi biraz zorluyor. Ben onu fark ettim. O yüzden hani 14-15 biraz zorluyor. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden oradan daha fazla ileriye gitmeyeceğim. Şöyle bir çakallık yaptım. Buradan ilerleyeceğim. Şöyle bir şey var. Okuduğum kadarıyla %100 ihtimalle her Greater Rift Guardian'dan bir tane Unique Legendary Gem düşüyor. Ve hiçbir şekilde asla ve asla sizin karakterinizin erişebildiği noktada olan herhangi bir gem düşmüyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Şu gemden kasada veya benim inventory'imde varsa veya üzerimde varsa bu gemden asla ve asla düşmüyor. İkinci bir karakterime bundan düşsün istiyorsam bu karakterimin üzerinde tutmam gerekecek ki öbür karakterime düşebilsin. Ben bunu alır kasaya koyarsam hiçbir karakterime bundan düşmüyor. O yüzden öncelikle ona dikkat etmeniz gerekecek eğer seti tamamlamak istiyorsanız. Gelelim bu gemler nelerdir neler değildir. 8 tane var dedik. Bende 5 tanesi var. Ve bunlar dediğim gibi yanlış bilgilendirilmediysem %100 ihtimalle düşüyor. Videoda da göreceksiniz zaten. Bu gemlerden bende olanlara bakalım. Siz kıyaslayın.
%15 ihtimalle elinizdeki silahın 2000 katı damage'ı çevrenizdeki düşmana, herhangi bir düşmana vuran bir gemimiz var burada ki şahane bir şey. Sizin herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Yani sadece normal oynamaya devam edin. Oradan bir tanesine ben bu halimle 1,5-2 milyon çat diye patlatıyorum. Karakter direkt dağılıyor zaten. Yaratık. İkincisi, Poison all enemies hit for 2000. Burada şunu demiş. Vurduğunuz, bunu kullanmadım o yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim. Vurduğunuz her yaratığa 10 saniyede %2000 silahınızın hasarının %2000 katı kadar vuran bir gem. Bu da şahane. Eğer dot düşünüyorsanız ya da ne bileyim hani büyük bosslarla çok savaşıyorsanız falan kullanışlı olabilir. Ama tek karakter, tek yaratığa şuna buna pek işe yarayacağını sanmıyorum. Bu biraz level'ı atlamış bir gem. Normalde %25 şansı vardı. Ben bunu iki kere mi ne atlattım tam hatırlamıyorum. 3 kere de atlatmış olabilirim. Her biri %0.5 de veriyor olabilir. %26,5 orijinalinde %25. Şans ile çevrenizde bir yaratık öldürdüğünüz zaman patlıyor ve çevreye ortalama yaratıktan yaratığa zorluk seviyesine göre değişiyor ama Master'da bile yaklaşık olarak bir 25-30 bin, Torment 1'de yaklaşık bir 60-70 bin kadar gold bırakıyor. Çok çok iyi bir şey. Eğer paraya ihtiyacınız varsa, hele bir de Vault dediğimiz özel yere gittiyseniz, onu tamamıyla farklı videoda göstereceğim. O çünkü ayrı çok şahane bir şey. Öyle bir yere gittiyseniz paranın ağzını burnunu kırıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Diğerine gelelim. Damage of primary skills by 25%. Yani vurduğunuz primary skill dediğimiz şunların vurduğu hasarı %25 arttıran bir gem. Eğer bunlardan birini çok kullanıyorsanız, mesela bunu çok kullanıyorsanız bu gem şahane bir şey. Şu. Bu değil. Şu. Hah, bu. Şahane bir şey. Ama hani başka şeyler seçersiniz seçmezsiniz orasını bilemem. Hani ben başka şey kullanıyorum, bunu kullanmıyorum. Ben onun yerine direkt bunu kullanıyorum. Haşırt diye çat diye %2000 bir tanesine çarpıyor ve çok sık procluyor. Yani %15 şansı var. Özellikle hızlı vuran bir şeyseniz. Monk'sanız veya ne bileyim Demon Hunter'sanız ağzını burnunu kırıyorsunuz. Hani öyle söyleyeyim. Gelelim bendeki son gem'e. Bu da şu. Crit vurduğunuz zaman 3 saniyede bu da level atladı. Bakın rank 2 yazıyor zaten. Evet, bu rank 1 bir kere atlamışız. Bunda rank 2 yazıyor. 2 kere de bunu atlatmışız.
%1260 damage vuruyorsunuz 3 saniyede. Bunu vuran bir kanatma yapıyorsunuz. Çok çok iyi bir şey. Çok iyi bir şey. Şimdi videoda da göreceksiniz. Videoda da ekleyeceğim. Burada bir yerde şu an videonun olmuş olması lazım. Belki şurada sağ altta bir yerde nasıl güncelleyeceğinizi koyarım. Belki tamamıyla şu an boşa konuşuyorum. Siz başka bir video görüyorsunuz. Her neyse. Bunları nasıl upgrade ediyorsunuz? Dediğim gibi Greater Rift'te sağ tarafta çıkan süreden önce bitirirseniz, bitirdiğiniz zaman size iki seçenek sunuyor. Bu seçeneklerden bir tanesi bana bir üst seviyenin key'ini ver. Bir tanesi ise benim elimdeki gemlerden bir tanesini upgrade et. Ben bunu bir kere yaptım. Onda da bana 3 tane upgrade şansı verdi. Niye 3 tane verdi? Ondan sonra neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bunun sayısı şöyle deniyor. Normalde sizin yükselebildiğiniz rift sayısı kaçsa ona göre veriyor. Yani mesela bu şu an 15 değil mi? Ben bununla girdim. 16, 15'i bitirdim. Bana bir tane şans verdi. Kullanmadım. Bir daha girdim, bir daha girdim. 20. 20'ye kadar toplam bana 5 tane şans vermiş oluyor yani. Anlatabildim mi? Biraz anlatamadım. Garip, absürt bir şey oldu da. Neyse. Ve şu var. Şimdiye kadar ben maksimum rank 15'e gelmişim. Diyelim ki öyle bir sapığım ki 10 kere ben rank 15'e geldim. Değil mi? Toplam 150 tane, işte 100 tane her neyse benim upgrade şansım var. Bastım, upgrade et dedim ve bana 40 tane, 100 tane upgrade et dedi. Key'imi asla ve asla girebildiğim en üst seviye Rift'in üzerine çıkaramıyorum. Yani şu an bu karakter nasıl 15. Rift'e bile giremediyse ben şu an bir yerimi yırtıp başıma da geçirsem bunlar rank 14'ün üzerinde olamıyorlar. Rank 15 olamıyorlar. Çünkü ben rank 15. Greater Rift'i bitirmedim. Peki bu upgrade'ler ne işe yarıyor? Öncelikle zaten burada gördüğünüz gibi bu %25 şanslı diyorum. Rank 1 yapmışım, 26.5 olmuş. Rank 2 yapsam mesela 28 olacak. 3 yapsam 29.5 olacak. Böyle böyle gidecek. Bunların hepsini öyle öyle gönderiyorsunuz. Ve her gem %25. Rank'e geldiği zaman, yüzde diye bir şey yok. 25. Rank'e geldiği zaman altta yazdığı gibi ikinci bir option açılıyor. Mesela bu. Her 5 saniyede bir otomatik vursam vurmasam birini tak diye yapıştıracak. Bu.
Bu zehirde bu gem tarafından zehirlenmiş, hatta bu gem tarafından ya da dışından, emin değilim. Dışından da yazıyor burada o okuduğumdan anladığıma göre. Herhangi bir şekilde zehirlenen düşmanlar, benim tarafımdan zehirlenen düşmanlar tüm kaynaklardan, yani partimdeki adamlar dahil olmak üzere %10 daha fazla hasar alıyor. Bu yerden herhangi bir gold aldığınız zaman %30 hız kazanıyorsunuz. Bu vurduğunuz her primary skill, primary skill'ler şunları da unutmayın. Her primary skill %2 heal veriyor. Çok iyi bir şey. Özellikle bu kadar hızlı vurabiliyorsanız. Yani şu hıza baksanıza. Ben bu halimle bile gayet hızlı vuruyorum. Hani bu kadar ezik haliyle bu karakter hiçbir şey değil. Hani özellikle dediğim gibi Monk olsanız ya da ne bileyim Demon Hunter olsanız, yani hani hızlı vuran bir şey olsanız ya da barbar olup elinize tek el alsanız iki tane ve bu skill'i kullansanız, düşünün neler yapacağınızı. Ya da bu Blood Frenzy alıyormuşsunuz. Öldürdüğünüz her, kanattığınız her düşman için %3. Yani 20 yard içinde kanayan her düşman için %3. Aynı anda 5 tane kanatsanız %15 attack speed demek bu da. Yani şahane bir şey. Yalnız gelelim bir noktaya. Bu eşyaların, bu gemlerin hani bu kadar güzel olduğunu gördük. O zaman ben bunu doldururum üçünü. İkisine de bunu doldururum. Öyle bir şey yok. Onu yapmak için şurada gördüğünüz üzere gem'i alıp üstüne getirdiğiniz zaman bu gem buna takılamaz diyor. Bu gemlerin tek sıkıntısı, tek özelliği, kötü tarafı o. Bu gemler sadece ve sadece yüzük ve kolyelerdeki soketlere takılabiliyor. Başka hiçbir yere takılamıyor. Yani yapmanız gereken tek şey soketleri olan yüzükler ve kolyeler bulmak. Benim bildiğim kadarıyla birden fazla soket olamıyor. Yani aynı anda üzerinizde 3'ten fazla soket taşıyamıyorsunuz. Bu özel gemlerden taşıyamıyorsunuz demek oluyor bu da. Şimdi bunları anlattık. Riftleri anlattık. Sezona ufak bir giriş yaptık. Şimdi yeni başlayanlar ya da benim gibi hani bu klasla çok oynamamış, farklı klaslarla oynamamış insanlar için şöyle bir şey yapacağız.